Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, sizlerin görmüş olduğu gibi yeni karakter Stu geldi. Ee, bu videoyu siz izlerken büyük ihtimal daha geç gözükecek veya Stu zaten gelmişti falan diyebilirsiniz. Arkadaşlar ee, biz dediğim gibi bu sezon Stu'nun gelmesini bekliyordum. Stu geldiğine göre bu sezon yirmi iki bin, yirmi iki, yirmi üç bin lira falan kasacağım. Belki yirmi dört K'yı zorlarız. İlk olarak e, yani normal maça girdiğimde herkes Stu olacağını bildiğim için bir dostluk maçında deneyeceğim. Şuradan istediğim zaman çıkabileceğim zaten. Mor yerine Stu girelim. Teke tek. Hız alanı Stu etki alanında giren takım arkadaşını ve kendisini hızlandırıp bir güç bırakır. Maç başına kullanma hakkı üç. Tamam, aynen. Ultiyi her türlü tek vuruşta dolduruyor mu onu merak ediyorum ben. Onu da göreceğiz. Şu yıldız gücü falan işte işi değilse. Şurada hemen girdik maça. Aynen. He, böyle bir alanı hızlandırıyormuş aksesuar. Aynen. Tek tek vuruşta ulti doluyor. Bir şey deneyeceğim. Bir videoda görmüştüm. Oo, harbiden tek vuruşta doluyor. Yok, olmuyor olmuyor, öyle olmuyormuş, öyle olmuyormuş. Adamı zıplatmayacaktım ya. Şuna fazla V S atmadan tam olarak görelim gücünü. Tamam, sen biraz can topla aynen kanki. Ben şunu şöyle koyayım. Bunu büyük ihtimal patlatabiliyorlar. Aynen, bin canı var. Oğlum sen niye bu kadar zeki bir botsun? Ya yaklaşmama izin vermiyor. Şaka mı yapıyorsun ya? Abi bir şey deneyeceğim. İki saniye bir şey deneyeceğim ya. Bak tamam tamam, dur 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 dur. Sakin bir yaklaşayım, bir ulti kasma. Oğlum bu bot zeki. Ben bir botla daha gireceğim. Aynen, ben başka bir botla gireyim. Çünkü bu kaçmasını falan her şeyini biliyor. Hatta ben güzel bir bot bulup geliyorum. Güzel dedim yani canı çok olan yavaş vuran bir bot daha girip bulup geliyorum. İşte bu be. Frank geldi be karşıma. Şuna bakalım. Aynen zıplıyorsa. Gel bakayım Frank. Oğlum bu da bana yaklaşmıyor. Öf, Frank'in içinden geçiyor.
Frank'in içinden geçiyor abi be. Lan. Ben niye böyle oynadım? Ben niye böyle oynuyorum? Abi botlar mı güçlendi? Ne oldu? Şuradan hızlanayım. Aynen. Dediğim gibi tarihte kırılan bir şey. Yaklaşayım lan. Yok. Aa, Frank de öldü. Son bir kez daha deneyeceğim Frank karşı benim düşündüğüm şeyi. Bak. Bak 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 bak. Sen. Yok abi yok, tamam. Hemen normal maça girip deneyelim. Ay, maça girdim. Düşündüğüm gibi değilmiş. Hani o spam yapınca ultisi adama doğru gitmiyor. Adamdan kaçıyor tam tersine. Hemen şuradan hesaplaşma. Çifte belaymış. Büyük ihtimal bütün rakiplerim stu olacak. Ondan dolayı bir saniye. Bir saniye. Telefon çaldı. Rahat bırakın oğlum. altı yüz altı yüz bin iki yüz vuruyor. Tamam. İyi. Sekiyor mu mermisi? Ha, mermisi sekiyor zannettim ben. Bak dediğim gibi herkes stu. Stu Stu'yu kesti. O onu kesti. Tamam, seni kestim. Stu'nun gelmesi iyi oldu büyük ihtimal ama benim düşüncem iki gün boyunca herkes Stu olacak. Bekle bekle. Kaç? Hayır ya. Tamam. Bir iki maç daha atalım. Tam görmek adına. Ultisi böyle. Ultisi normal. Yani her zamankiyle aynı. Her zaman aynı şeyi yapıyor. Tek vuruşta ultisini doldurabilmesi çok iyi bir şey. Vurup vurup kaçabilirsiniz yani. Hele de rakibiniz Frank falansa aramayın artık. Abi şuna bak, tek vuruşta ultisini doldurması senin için iyi, rakip için kötü. Rakip ilk doldur kötü. Kaç lan? Abi. Tamam, bu sefer bir daha bir maç daha atacağım. Bu sefer de doğru düzgün oynayalım. Girdim hemen maça. Oğlum iki maçta artı beş aldım ya. Dediğim gibi yayınlarımda kupa kasmaya başlayacağım. Yayın şeyi göstereceğim. Yayın ne denir lan? Aha A F K. Lan değilmiş. Sen kimi kandırıyorsun lan? Aa, Alev'i şeyde de bırakıyor. Alev yıldız gücüyle alakalı değilmiş. Ben yıldız gücüyle alakalı falandır diye sanıyordum ama değilmiş. Abi! Ka- ya aramayın artık.
Bir saniye. Allah Allah. Hemen bir maça, son maçımıza da girelim. Sonra non-live I D'mi göstereceğim. Bu aralar acayip derecede kupa kasacağım. yirmi iki K'ya zorlayacağım. Ay bir kere de stu olmasın be. Evet, sıfır kupa karakter ama herkes on bin kupa üstü. Şuradan şöyle. Aha ultim doldu, çok iyi. Bir kere vurmam zaten yetiyordu. Adama vurdurmamam lazım. Bak suyla nasıl yük çalınır. Abi bin seksen can. Bu sefer doğru düzgün bir maç atacağım ama herkes iyi oynuyor şu an suyu. Bak bak nasıl yük çalınır. Aldım. Aynen, Alevi ne kadar hasar veriyor onu bilmiyorum. Adam şu adam iyi şu an şimdilik. Abi bu ne bu ne bu ne, uzak dur uzak dur. Şey deneyeceğim. Suyun üstünden geçmiyor büyük ihtimal. Geçmiyordur yani. Şurada adam var mı? Aa, emojisine bakmadık. Aynen, su üstünden geçmiyor. Aldım. Tamam, çok iyi çok iyi. Bu maçı iyi oynayacağım demiştim. Şimdilik iyi gidiyoruz diyeceğim. Şu yedi yüklü adam çok riskli. Abi karakter aslında bu, bu değil ama abi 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 bir bulu yakından alamaz ama iyi bir karakter. Bu adam büyük ihtimal birinci. Ama ben varken kim birinci olacak değil mi? Tamam, hemen non-live I D'mi gösterip geliyorum. Saat her gün saat e, on iki ile iki arası falan kupa kasacağım. Tabi bazı günler hariç. Aynen, arkadayım zaten. Bazı günler zaten okul falan olduğu için. Hemen non-live I D'mi gösterdim. Non-live I D'm bu. Biraz yaklaştırabiliyor muyum? Birazcık yaklaştırdım. Hatta şuradan kopyalayayım. I D'yi kopyaladım. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ben bu videoyu hemen atıyorum. Bay bay. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bunu videonun başında demeyi unuttum. Bay bay.